Kızım sen bunun burnunu iyice gördün değil mi? Doğacak çocuklarınızı düşün ha.
Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler.
Sen baya baya benim çalışmamı istemiyorsun.
İstemiyorum.
Ortak mıyız?
Ortağız mavişim.
Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Sen sahneye çık, sen şarkı söyle.
Yapamaz.
Ne demekmiş efendim?
Oradan biri yandan yandan sana böyle bakacak. Ben de böyle tutacağım, toslayacağım kafayı.
Kapındaki nar ise, kapındaki nar ise, yanındaki yar ise.
Allah belamı versin.
Yeğenim sesinin güzelliğini amcasından almış.
Versin senden başka var ise.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.